Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz Fener'in Işığı programına, programından herkese merhabalar. Dün akşam Trendyol Süper Lig bizim için başladı. iki birlik bir e, Gaziantep Futbol Kulübü galibiyetimiz var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. E, bugün biraz maçı değerlendireceğiz. Maçın ardından program yapacağız. Bir de e, transfer gelişmelerine biraz göz atacağız. Dün genel olarak maçla ilgili neler söylersin? E, ilk dakikalarda bulduğumuz iki gol var. İlk yarıda daha doğrusu. E, Dzeko'yla. Daha sonrasında e, Altay'ın mükemmel bir performansı sayesinde e, golü yedik. iki birle e, devre arasına gittik. Neler söylemek istersin? Maçı da iki bir kazandık. Maçla ilgili beğendiğin, beğenmediğin yönler, takımın ihtiyaçları, hocanın performansı, genel olarak neler düşünüyorsun?
Şimdi takımın ihtiyaçlarından ben başlayayım. Takımın ihtiyaçları net bir kaleci ve net bir altı numara.
Herhalde artık e, bu saatten sonra Altay'ın kalma ihtimali kalmadı kalede.
Bence de kalmadı. Zaten İsmail Hoca'nın da zerzer işi vardı. Ee, Altay'da biraz kendisinde Altay'ı arar gibi bir cümle kullandı. Araması gerektiği yönünde. Yani Altay, Altay'da bireysel hata yaptığını hoca da kabul ediyor artık.
Evet.
Yani ben önümüzdeki sezon Altay'ın ya kiralık vereceğini ya da bonservisiyle verileceğini düşünüyorum. Ama bonservis beş milyon euroluk bir çıkış maddesi var. Bilmiyorum Fenerbahçe bu parayı oyuncuyu verir mi bonservisiyle, onu bilmiyorum.
Ben de şu anda hangi takımın Altay'ı alıp Altay'ı istediğini merak ederim. Yani benim e, en büyük yani kafamdaki soru işareti o olur. Çünkü gerçekten çok kötü bir performansı vardı. Psikolojik olarak da ben iyi olduğunu düşünmüyorum şu anda Altay'ın. Geçen e, ki programımızda da bahsetmiştik zaten. Hani neden İrfan Can oynamıyor diye. Belki satılır diye ama satılsa bile bu performansıyla bir takıma gidebilirim. Ondan emin değilim. E, Livakovic alındı gibi artık şu andan itibaren. E, muhakkak kalenin artık doldurulması lazım. O ihtimal kalktı ortadan. Belki de hı, evet.
Hatta sana hatta hatta sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ben e, Livakovic, Ndombele transferleriyle beraber e, transfer sezonunun Fenerbahçe'nin bitireceğini düşünmüyorum. Hatta bana kalırsa Eylül ayında fırsat transferi kollayacak diye düşünüyorum Fenerbahçe.
Olabilir. Çünkü son ana kadar Türkiye'de biliyorsun transfer dönemi devam ediyor. Yani diğer liglerin bitmiş olan e, transfer dönemleri bizim için avantaja dönüşebiliyor. O anlamda e, transferlerimiz devam edecek. Ben dün iyi performanslardan bahsetmek istiyorum. Yani Szymanski'nin attığı bir ara pası vardı biliyorsun Dzeko'ya. Kaliteli ayakların ne kadar fark ettiğini dün gördük. Ee, ama bazı yanlış oyuncu değişiklikleri de vardı ki ben burada tekrardan Szymanski'den bahsetmek istiyorum. Hoca Batshuayi'yi soktu oyuna. Abi topu kontrol edemiyor. Gidemiyor, gelemiyor. E, kafası da bence burada fazla değil. Yani Batshuayi'nin şu anda kafası bence gideceği takımda, yani burada değil.
Değil değil. Arabistan'da.
Çünkü Dzeko'yu görüyor.
Değil değil.
Yani burada oynayamayacağını, o da doğrudan birinci oyuncu olarak belki de oynayamayacağını görüyor. Çünkü Dzeko'nun, Tadic'in performansı ortada. Yani yeni gelenler çok farklı bir hava kattılar ve Batshuayi burada biraz geri kaldı. Dolayısıyla ben e, Batshuayi'nin takımdan ayrılabileceğini düşünüyorum. E, orada hocanın rotasyonunda da belki şimdi Martial ismi falan da geçiyor. Eğer transfer olursa Martial e, oraya katılabilir. Ya da Umut Nayırlı belki bir e, proje düşünülebilir. Onun dışında dört iki üç bir ile dün sahaya çıktık. Ortada İsmail ve Mert Hakan'la çıktık ki e, İsmail'in dünkü performansı çok iyi değildi bence. Yani e, Maribor maçındaki kadar iyi değildi. E, aynı şekilde orta saha bölgesinde biraz kırılgandık dün. Beklediğimden daha iyi bir Antep vardı. Yani psikolojik olarak yıpranmış, on kişi kalmış. Maxim'in çok anlam veremediğim bir kırmızı kartı oldu. Ee, orada ne yaptığını anlamadım yani. Gerçekten kırmızı kart görmek için uğraştı o da.
Ya adamı alkışladı orada.
Ee,
Hakem, hakemi alkışladı orada. İkinci sarı kartı öyle yedi. Ama ilkini
ilk pozisyonda da çok ağır bir tepki verdi. O yüzden e, hakem sarı kart göstermişti. Daha sonrasında da atıldı. Ama biz bu rakibin on kişi kalma durumunu bence çok daha iyi yönetebilirdik. Yani Tadic her yere koşuyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor, yoruluyor, geri geliyor. Dzeko da çok geri geldi dün mesela. Geriden top aldı. Neden? Orta sahada hala o kırılganlık devam ediyor. Şimdi Fred takıma katılacak. Ama Fred'in yanında kim olacak? Sorulardan biri bu. Belki İsmail performansını arttıracak ama ben kesinlikle oraya güvenilmesi, güvenilmemesi gerektiğini düşünüyorum şu andaki haline. Çünkü Fred'in yanında sağlam bir altı numara olursa, yani orada Krunic veya e, Ndombele gibi bir isim olursa o zaman kafamız rahat eder. Şimdi Cengiz de katılacak sağ kanata. Dolayısıyla oradaki diziliş de değişecek. Şimdi sağ kanattan bahsetmişken Kent'in performansı da dün çok iyiydi bence. Yani roket gibi bir adam. Ben çok iyi olduğunu düşünüyorum Kent'in.
ben de öyle düşünüyorum. Şimdi oraya Cengiz de gelecek. Zaman zaman e, Tadic'i belki on numara on numarada görebiliriz. E, o zaman e, büyük ihtimal e, Ryan Kent sol kanat oynar.
Ortada e, Tadic, Szymanski, Tadic.
Szymanski. Hı hı, evet.
Yani bu sene elimiz gayet kuvvetli diye düşünüyorum ben. Yani baktığım zaman kağıt üstünde takımın dizilişine bakıyorum, oyunculara bakıyorum. Resmen kalite kokuyor. Ya benim bu sene bu sene ben ben şöyle söyleyeyim sana. Ben bu sene çok ümitliyim. Yapılan transferlere baktığımda özellikle Szymanski ve Dzeko'nun uyumu dün akşamki maçta mükemmeldi yani.
Çok iyiydi, evet.
Çok öyle yani sana şöyle söyleyeyim, öyle ince bir pas attı ki öyle yani bilmiyorum, Avrupa'da böyle pas atabilen nadir oyuncular var.
Ya bunu şu andaki takımda yapabilecek e, tek oyuncu diyebilirim. O bölgede yapabilecek. Yani İrfan falan da yapmaya çalışıyor ama bu kadar inceyi yapamıyor.
Bana bana biraz aynen. Yani Szymanski bana Iniesta'yı hatırlattı. Öyle söyleyebilirim sana.
Ya ofansif anlamda da e, ceza sahası dışından çok golü var biliyoruz e, Feyenoord döneminden. Yani onun dışında benim değinmem gereken ne var? Osayi'nin performansı dün hızlı olması sebebiyle bence iyiydi ama Osayi'nin sürekli bir son vuruş ve ayağında geveleme durumu var. Ben ondan çok rahatsızım ki sakatlanıp da daha sonrasında e, Ferdi'ye bıraktı. Daha doğrusu Oosterwolde'ye bıraktı ama Oosterwolde sol beke geçti. Ferdi tekrardan sağa geçti. E, orada da bir değişiklik oldu. Aynı zamanda Becao da hiç beklemiyordum yani o sakat. E, yani geliyor şu anda.
Sesim geliyor mu?
Senin geliyor mu?
Ha, tamam. Ha, geliyor geliyor.
Tamam. E, yani şu anda diyeceğim o ki defansta biraz e, sanki alarm yine biraz çaldı ufaktan. Yani ek bir takviye yapılır mı? Şimdi Mert Müldür'ün de katılmasını bekleyecek belki hoca. Ama sanki bir stoper daha yapılması lazım çünkü Samet yani bilmiyorum ne kadar orada güvenilir olacak. Biz dedik eyvallah dedik geçen e, programda hani Türk olarak belki statüde kalması lazım ama hani çok acil durumlarda olabilir o. Onun dışında ben bilmiyorum Serdar Aziz'i denene, denenebilirdi. Peres cezalıydı. Solda oynamadı. E, Perez'in yerine Djiku oynadı. Djiku e, hızlı deniyordu ama dün biraz yavaş kaldı gibi geldi bana bazı pozisyonlarda özellikle ikinci yarıda. E, defans hattıyla ilgili olarak ben genel olarak bunları söyleyebilirim.
Ama şöyle söyleyeyim, Djiku ile ilgili ben de bir ekleme yapayım. Djiku e, çok az e, top kaybı yaptı. Yani sana şöyle söyleyeyim, basit oynadı oyun. Zaten futbolu basit oynamak lazım hata yapmak istemiyorsan. Yani o bence bana sorarsan e, normal oynadı. Ben öyle düşünüyorum Djiku. Yani elinden geldiği kadar mücadele etmeye çalıştı. Tabii uyum süreci de var biraz. Biraz zamana ihtiyacı var. Bir iki üç hafta sonra belli olacak zaten oyuncuların performansı. Ee, İsmail Yüksek de Maribor maçından e, sonra onda da biraz ben düşüklük gördüm performans açısından. Yani o, oraya kesinlikle bir oyuncu alınması lazım. Yani sezonun sonuna kadar İsmail'le yürümez bu iş.
Evet.
Öyle öyle düşünüyorum.
Yani ben şu anda Batshuayi'nin performansından sonra yani bir santrafor düşüncem de var. Yok değil. Ama bunun e, biraz hocanın istediği Ekambi tarzı gibi, yani sol kanatta da oynayabilen, sol, e, sol forvet gibi oynayabilen, yani kanat forveti gibi oynayabilen, yeri geldiğinde santrafor da oynayabilen. Hadi Dzeko çıktığı zaman dün çok yoruldu Dzeko da. İki gol atmasına rağmen yani her yere koşuyordu adam.
Abi abi zaten otuz yedi zaten otuz yedi yaşındasın yani. İnsan biraz utanır be kardeşim. Yani adam otuz yedi yaşında pres yapıyor. Gördük maçın sonlarına doğru pres yaptığını.
Bu saatten sonra bu saatten sonra eski oyuncuların e, afra tafra yapmaya hakkı yok. Yani hepsi oynayacaklar.
Yok abi yok. Yok yok ben bir de e, Mert Hakan'dan bahsedeyim. Mert Hakan da yani öyle e, dün akşamki maçta bana göre öyle çok iyi değildi yani. Ahım şahım değildi yani. Onu söyleyeyim.
Tabii tabii. Dün akşam akşamın yıldızı Dzeko'ydu.
Onda perfor- onu onun da performansını beğendim.
Onun dışında ben Ryan Kent'i sayabilirim. İyi oynadı. Yani e, o Ferdi her zamanki performansı zaten üst düzey.
Szymanski vardı.
Tabii ki Szymanski vardı, evet. E, bunları söyleyebilirim yani.
Yani üç dört tane oyuncumuz iyiydi dün akşam.
Evet.
Öyle söyleyebilirim ya. Bu Altay konusu da ben bilmiyorum. Altay'a hep takılı kalıyorum artık. Yani gerçekten
Ya gerçekten çok gerçekten yani dün o maç iki iki bitebilirdi.
ya ben sana
Yani hiçbir sebep yoktu bitmemesi için.
ben maçı dışarıda seyrettim. Ee, bulunduğum yerde maçı izleme imkanım yoktu evde.
Hı hı.
Dışarıda izleyebildim. Yani e, maçı beraber izlediğimiz insanlarla da ben böyle bir baktım. Yani insanların e, eli ağzında yani abi. Son beş dakikayı ben baktım millet çıldırıyordu içeride abi.
Hala o eski taraftar refleksleri devam ediyor.
Var <laughs> var var var.
Fenerbahçe ile ilgili endişe, endişeli refleksler devam ediyor. Yani bizim kadroların genel olarak zaten şöyle bir özelliği var. Bizim kadro, kadroların e, muntazam olması lazım. Yani en iyi şekilde olması lazım. Bu kadar transfer yaptın başkan. Harikasın. Güzel işler yaptın. Ama Allah aşkına şu Altay işini de bitir ya. Yani Altay'ı takımdan gönder.
Ya sana şöyle söyleyeyim.
Takımı, takımdan gitmesi lazım şu anda bence direkt. Yani gitsin başka bir takımda psikolojisi de yenilenir belki, daha tekrardan eski formuna yaklaşabilir.
Aynen. Sana
Ee, yani nereye gidebiliyorsa gitsin. Çünkü bu takımda kaldığı sürece İsmail Hoca da böyle yani bilmiyorum, anlamıyorum. Kıyamıyor mu, bir şey mi yapamıyor ama öbür türlü takım kötü olacak. Neden böyle bilmiyorum.
valla şöyle söyleyeyim. Yani inşallah hayırlısı olur onun içinde. Yani kendi kariyerini de mahvetmesini istemiyorum ben. Yani en az
Ya bizim için de onun için de hayırlısı olacak, evet.
en azından bir kiralık gitsin yani Fenerbahçe bonservisiyle de veremiyorsa bir kiralık gitsin, bir kendini bir geliştirebileceği bir takıma gitsin diye düşünüyorum. Hatta kaleci antrenörü alsın kendine bireysel olarak. Ben öyle düşünüyorum. Yani kulüpten ayrı.
Ya bence e, kiralık değil. Bence tamamen temelli de gidebilir ya. Yani İrfan Can çok üst düzey performansı vardı Altay'la kıyaslayınca. Altay'la kıyaslarsak İrfan Can'ın geçen sene üst düzey performansı vardı.
Aynen.
En azından bir güven veriyordu. Gözleri açıktı. Sağa sola bakıyordu. Bir şeyler yapıyordu. Takımı yönlendirebiliyordu. Ee, puan kaybetseydik bu maçta kesinlikle İrfan Can'ı arardık. Yani İrfan Can'ı bile arardık diyorum.
Ya zaten son beş dakikada yani ben dedim acaba yine mi o eski Fenerbahçe'yi göreceğiz? Yani abi rahat maç izleyemedik ya dün akşam.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani o, e, taraftarda da bir şey var ya. Yani golü yiyoruz. E, iki sıfır öndesin. E, oyun iyi gidiyor bir şekilde. Yani en azından öndeki oyuncuların götürmeye çalışıyor. iki bir oluyor, sus pus. Yani ara ara cılız cılız, e, destekleri oldu ama yani iki bir öndeyken neden susarsın ki?
Ya işte
Hala öndesin. Ki geride olsan bile desteklemen gerekiyor. Bu kadro, bu böyle bir kadro verilmiş.
o pozisyonu hatırlıyorum. O, o şeyi hatırlıyorum. Taraftarın e, o sessiz kaldığı anları hatırlıyorum. O anlarda da Dzeko, Dzeko elini kaldırmıştı. Edin Dzeko e, taraftara hadi hareketlenin diyordu. Ellerini iki yana kaldırıp diyordu ki Fenerbahçe
Evet, evet. Ya işte tecrübeli oyuncu abi.
işte böyle adamlar lazım.
Ve yıldız oyuncu yani büyük oyuncu dediklerim bunlar. Tadic, Dzeko. Ki Tadic dün yani belki, e, dört dörtlük bir performans sergileyemedi.
Penaltı kaçırdı ama
Aynen penaltı da kaçırdı. E, yani kötü de yere atmadı ama kaleci gerçekten iyi kurtardı. E, o anlamda başarılıydı. E, son dakikada Heh.
yani sana şöyle söyleyeyim. Sana şöyle söyleyeyim. Bu sene lig öyle kolay geçmeyecek. Antep maçında gördük bunu dün akşam. Antep eksik kalmasına rağmen yani nasıl kök söktürmeye çalıştı Fenerbahçe'yi gördük abi.
Ve kaç aydır antrenman yapmayan bir takım bu. Yani, e, felaketten etkilenmiş bir takım. E, hem halk olarak hem takım olarak psikolojiler de bozuk.
Ya Hatay'ı da gördük. Hatay'ı da gördük dün. Hatay'da Pendik'e Pendik'i beş bir yendi. Yani Hatay da hazır abi. Öyle yani e, bu, bu iki takımı da küçümsememek lazım.
Evet.
Bu iki takım da yani zor şartlardan çıktılar ama yani ellerinden geleni yapıyorlar.
Tabii tabii. Ya el, gerçekten ellerinden geleni yaptılar. Onu, e, maçı izlerken ben hissettim. Hatta sana da söyleyecektim de sen dışarıdaydın herhalde. Çok, e, imkanımız olmadı konuşmakla. Konuş-, konuşacak imkanımız olmadı. E, yani bilmiyorum, takıma takviyelerin acilen yapılması lazım. Hocanın da biraz daha kendine gelmesi lazım ama. Yani hocada da biraz, e, şey var.
Valla
Bir, bir hareketlilik lazım hocaya da.
gerginlik.
Hocaya da bir hareketlilik lazım, evet.
Gergin gergin biraz. Ben dün akşamki maçın özetini şöyle toparlayayım. Yani dün akşam biz bir altı numara transferiyle maça çıksaydık, bir de kaleciyle çıksaydık ben bu sıkıntıları yaşayacağımızı düşünmüyordum. Yani açık ve net gözüktü yani. Merkez orta saha ve kaleci transferi. Öyle söyleyebilirim.
Muhtemelen, e, şu anda Maribor deplasmanında Perşembe akşamı oynayacağımız maçta, e, Cengiz ve Fred'i en azından kısa bir sürede olsa dener mi? Çünkü ikisi de kamp yediler, e, takımlarında. Hani nispeten hazırlar diyebilirim. Özellikle Fred'in hazır olduğunu biliyorum. E, o yüzden bence denenmeleri lazım. Hemen hiç vakit kaybetmeden takıma monte olmaları lazım ki onların monte, monte olmaları bizim Türk oyuncuları da biraz etkilemesi lazım.
Hı.
Ya aynen öyle. Zaten Cengiz Cengiz'le ilgili de ben e, bir açıklama yapmıştı biliyorsun. Havaalanında İstanbul'a geldiğinde e, demişti ben hazırım. Psikolojik ve mental olarak, zihinsel olarak hazırım.
Evet.
E, göreceğiz. Cengiz kendinden emin. Biz de Cengiz'den eminiz. E, bakacağız yani. Bu sene bu sene çok şey bekliyorum ben Cengiz'den.
Ya o taraf zaten şu anda sen sol dedin Kent'i. Tabii solda da oynayabiliyor ama ben sağ yedek gibi düşünüyorum. Yani Cengiz, Re, Kent. O taraf ay- ayrıldı bir kenara. Tamam. Ortası szymanski, Tadic. Solda Tadic. Eğer sol forvet ya da e, hani Ekambi tarzı bir oyuncu alınırsa oraya da koyulabilir. Ortası szymanski, Tadic. Belki şöyle yapabilir. Ee, orta, ortaya Fred, szymanski, Ferdi yapabilir.
Tabii.
Bak Ferdi yapabilir. Ferdi'yi getirebilir oraya. Mert Müldür yapar. Sol tarafta Oosterwolde'yi deneyebilir. Luan Peres'i getirip Djiku'yu deneyebilir. Hani orada o Türk kontenjanına bağlı olacak biraz da tabii. Bir tane daha Türk oyuncu kalıyor geriye. Kaleciyi de saymayınca. O yüzden onlar birbirine bağlı gibi bir durum var şu anda. Ben kesinlikle Ferdi'nin ortada oynatabileceğini düşünüyorum bu arada. Çünkü orta sahanın dinamikliği çok önemli abi. Yani İsmail falan kaldırmıyor orayı şu anda.
Ben ben şöyle söyleyeyim. Kesinlikle ben tahtaya ilk Szymanski'yi yazarım abi. İlk yazılması gereken tahtaya. İlk on bire.
Zayt'sı falan hiç yazmam şu anda.
Ya Zayt, Zayt neyin bedelini ödüyor biliyor musun? Zayt sözleşmeyi imzalamadı abi.
Geç kalmanın, kalmanın bedelini ödüyor yani.
Onun sıkıntılarını yaşadı. Ödüyor abi. Bir de bir pozisyon vardı maç içinde biliyorsun, sağ kanattan ona bir top geldi. Yanlış hatırlamıyorsam Ferdi miydi, Osayi miydi? Bilmiyorum. Orada bir orta açtılar yerden sert böyle. Sağ ayağının içiyle vurdu. Kalecinin sağına, yani kalecinin sağına vurdu ama top dışarı gitti. Yani eğer bizim benim bildiğim Zayt hazır olsaydı kesinlikle o top ağlarla buluşmuştu. Öyle söyleyebilirim.
Ya dün dün birincil olarak bence kesinlikle tabii ki Dzeko'nun hat-trick e, neredeyse yapıyordu. Bir gol daha attı.
Aynen.
Direkt, direkt, top, e, direkt vardı bir tane. E, szymanski yazarım, bir de Ferdi yazarım.
Aynen öyle.
Şu anda benim e, dünkü maçla ilgili söyleyebileceğim bunlar. Maribor maçında ne bekliyorsun? Rotasyon bekliyor musun? Ya da yeni oyuncularla ilgili bir gelişme bekliyor musun?
Valla e, bence Maribor maçında yani bence bana kalırsa hoca Altay'la çıkmayacak diye düşünüyorum ben. Bu benim fikrim. İrfan, İrfan
Evet, o da çok e, o da çok e, merak konusu. Altay çıkabilecek mi maça? Ben hiç yoktan hiç transfer olması tabii ki İrfan Can çıkmasını istiyorum ve öyle de olacak bence. Altay'la eğer çıkarsa bunun üstüne ve Altay turu geçmemesine rağmen bir gol bile yerse bir kat daha e, onun için psikolojik zorluk başlayacak ve bizim için de aynı şekilde.
olması lazım.
O yüzden ben kesinlikle kaleci alınmaması durumunda İrfan Can'ın oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Ya şu anda zaten her şey tamam. Her şey istediğimiz gibi zaten. Cengiz geldi, Fred geldi. E, gelecek olan daha var. Ndombele konuşuluyor. Livakovic var.
Yani e, bu iki, iki, üç tane eksiğimiz var yani. Bir orta saha, merkez, bir de e, kaleci var. Ben bir de az önce demiş olduğum gibi birkaç dakika önce Eylül ayında bir fırsat transferi bekliyorum. Bu da İngiltere'den olabilir, Premier Lig'den, öyle düşünüyorum. E, Marti, Martial, sen, heh, Martial demiştim.
İnşallah Martial olur.
Ben de aynı fikirdeyim seninle. Ben de öyle düşünüyorum, Martial olabilir diye. E, yani diyeceklerim bunlar.
Çünkü solda oynatırsın Martial'i. İleride oynatabilirsin. Golcü oyuncudur yani. Kanat olmasına rağmen gol özelliği olan bir futbolcudur. Çünkü Tadic'ten başka orada kimseye güvenememe durumun olursa o problem yaratır.
Ya abi zaten dün Tadic'i gördük. Bir sağa çekti, bir sola çekti. Adamı bir sağa yatırdı, bir sola yatırdı, tamam mı? Yani adamın kumaşı belli. Yani onun, onun gibi bir tane daha oyuncumuz olsa diğer kanatta, o da Cengiz gibi duruyor yani. Cengiz de biliyorsun topa iki tane tokat atıyor ayağı, ayağının dışıyla. Ondan sonra kaleye şutu çekiyor. O da çalım atabiliyor. Onun da öyle özellikleri var.
Evet. Kargonova'ya katkılarından dolayı tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Kanalımızı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ee, bunun dışında abi ekleyeceğin son olarak e, başka bir şey varsa senden alayım. Yoksa yavaştan programı kapatabiliriz.
Vallahi şöyle söyleyeyim, artık biliyorsun sezonu açtık. Yani bence en önce kesinlikle kaleci transferi yapılabilir. Merkez orta saha soru olabilir yani. Ben merkez orta sahayı biliyorsun.
Ben sayıyorum abi. Kusura bakma sözünü bölüyorum. Kaleci. Hatta isim, isimle söyleyelim.
Kesinlikle.
İsimle söyleyelim. Livakovic, Krunic veya Ndombele, Martial.
Kesinlikle yüzde yüz.
Bu üçünü al ve bitir.
Aynen.
Bence böyle.
Aynen öyle.
Bu kadar.
Biliyorsun artık artık Real, e, Real Madrid gibi olduk biliyorsun. Bazı e, programlarda e, hatta artık isim de söyleyeceğim. Necati Ateş kendisi diyor Galatasaray Türkiye'nin Real Madrid'idir. Ben katılmıyorum abi. Türkiye'nin Real Madrid'i biziz abi. Florentino Perez bile bunu onayladı yani. Adam kendi ağzıyla söyledi bunu.
Ee, İngiltere'nin de bence şu anda biraz Manchester United olma gibi bir durumumuz var. Çünkü büyük kulübüz, çok büyük geçmişimiz var, çok başarılarımız var. Ama uzun sürede de başarıya hasretiz diyeyim. Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz Fener'in Işığı programının sonuna geldik. Kanalımızı beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Varsa yorumlarınızı bekliyoruz. Önümüzdeki programda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.